İsimler sizlerin de gördüğü üzere ekrandan hızlı bir şekilde akıyor. Fehmi Onur Kaya, Kars.
Bir, bir buçuk yıldır atama bekliyorum. on senedir bekliyorum.
Dört sene falan bekliyorduk aşağı yukarı.
Mutluyum. Çok bekledik. Çok mutluluktan ağlıyorum şu an yani.
Bitlis Tatvan. Ben de Van Erciş. Gidecek misiniz göreve? Tabii ki de gideceğiz. Görev kutsaldır. Özellikle sınıf öğretmenleri için.
Kesinlikle öyle ve bayrağın dalgalandığı her yerde bize ihtiyaç var.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman.
Mağusa limanı.
Nefesler tutuldu. yirmi bin öğretmenin ataması için şu anda butona basılıyor. Yozgat ilk tercihim ama şu an bilmiyorum neresi olduğunu, çok gördüm kendimi ama.
Bekliyorum, hala göremedim. Kontenjandayım ama çok heyecanlıyım.
İnşallah mürvetini göreceğiz.
Hangi şehri istiyorsun?
Neresi olursa, bayrağın dalgalandığı her yer.
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.
Bambaşka, çok mutluyum. Yıllardır beklediğim bir şeydi.
Kaç yıldır bekliyorsun?
Üç yıldır bekliyorum. Öğrencilerime kavuşabileceğim. Öğrencilerimiz, onlar bizim çocuklarımız. Onlara kavuşacağımızı bilmek çok başka bir şey yani. Hani nereye gittiğimizin kesinlikle hiçbir önemi yok.
Neresi oldu?
Hatay hasta oldu. Gerçekten çok mutluyum. Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Bilmiyorum ya.
Kızım bile inanmadı yani. Maraş Elbistan çıktı. Çok e, gururluyuz, sevinçliyiz. Herkese Allah nasip etsin.
Bilmiyorum ya. Ay çok mutluyum.
Uyan ay bükem uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak Yarasına dayanmaz oldu. Uyan ay bükem uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.